Evet efendim, yeniden birlikteyiz. E, bu bölümümüze e, canlı yayın konuğum olacak. Bu bölümümüzde Y K S sonuçları açıklandı, tercih dönemleri başladı. Tabii bir de e, biraz ertelendi. Onu da konuşacağız. E, konuğum Necmettin Erbakan Üniversitesi Artı Kariyer Merkezi Koordinatörü, Öğretim Görevlisi Sayın Ali Bozgedik. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar İbrahim Bey.
E, hemen sorayım, e, tarihler uzatıldı. E, ne zaman tercih e, son gün?
Evet. E, resmi tarihleri söylüyorum. beş yirmi Ağustos tarihleri arasında öğrenciler resmi tercihlerini hem üniversitelerin tercih merkezlerine hem özel öğretim kurslarının tercih merkezlerine bir de rehberlik araştırma merkezlerine gidip tercihlerini danışmanlık alıp yapabilirler.
Evet.
beş yirmi Ağustos tarihleri arasında Y K S tercihlerini e, aday işlemleri üzerinden gerçekleştirebilirler.
Sanıyorum bu e, yangın sürecinden kaynaklanan bir e, uzatma oldu.
Evet, normalde beş on üç Ağustos'tu. Bir hafta daha Türkiye'nin ciğerleri yanıyor ve oradaki gençlerimizi de dikkate alaraktan Cumhurbaşkanımızın bir kararıydı. Yerinde de oldu. Daha esnek öğrenciler daha çok araştırıp tercih yapabilecekler. Ben faydalı buluyorum İbrahim Bey.
Evet. Hocam hemen şunu sorayım. Bu yıl kontenjanlar nasıl şekillendi?
Evet, geçtiğimiz yıla oranla bu yıl yüz seksen barajını geçen dokuz yüz kırk altı bin kişi daha az geçti. Yani barajı geçen öğrencilere müjde, e, yığılmanın az olduğu bir yıldayız. Evet, matematik soruları bu yıl zordu. E, dolayısıyla bu da sınava yansıdı. Uzaktan eğitimin karnesi aslında bu yılki Y K S sonuçları İbrahim Bey.
Evet.
Dolayısıyla inşallah aşılarımızı olup hem üniversiteleri hem liseleri hem ilköğretimi açmak istiyoruz biz. Çünkü e, eğer öğrenciler uzaktan eğitime devam ederse e, gerek Türkiye ortalamaları matematik gerek Türkçe netleri düştü. Dolayısıyla bu yıl üniversiteler boş kalabilir kontenjanları. yüz elli ila iki yüz bin boş kontenjan olabilir. Geçtiğimiz yıl İbrahim Bey yüz yetmişti baraj.
Evet.
Ee, tabii salgın süreciyle birlikte barajı yüz yetmişe çektik. Süreyi yarım saat uzatmıştık. Oysa bu yıl tam bir e, salgın süreciydi. Geçen yıl yarım bir dönemdi. E, bu yıl yüz yetmiş bekliyorduk barajı. yüz seksen oldu. Bu durum tercihleri etkileyecek. Ben öğrenci arkadaşları tercih yaparken en az üç rehbere danışmasını uygun buluyorum İbrahim Bey.
Hocam şimdi şöyle, bizim dönemimizde de öyleydi. E, galiba şu son süreçlerde de öğrenci arkadaşlarımızdan şunu çok sık duyuyoruz. E, ben tercih yaparken yanlış yaptım ya da doğru tercih yapamadım gibi. E, öğrenciler tercih yaparken doğru bir tercih nasıl yapılır? Nelere dikkat etmeliler?
Bir kere öncelikle tercih ilgi ve yeteneğe göre, istediğimiz bölüme göre olmalı.
Türkiye'de biraz tercih süreci şöyle gidiyor İbrahim Bey. Bir puan alıyorsunuz, bu puana göre ben nereye gidebilirim şeklinde devam ediyor. Rehberlik uzmanına gidiliyor. Tercih robotundan filtreleme yapıp gelen yerler yazılıyor. Aslında tercih süreci dokuzuncu sınıftan başlar. Meslekler araştırılır.
Değil mi?
on ikinci sınıfın sonunda sınav olduktan sonra on beş güne sıkıştırılmaz. Ama madem bir puan aldık, bari ilgi ve yeteneğimize göre bir liste oluşturmak önemli. İstemediğimiz bir bölümü listemize almasınlar. Bazen öğrenciler bize geliyor İbrahim Bey, diyor ki ya ben gelmez diye yazmıştım. O gelmez diye yazdığım bölümün bu yıl gelme ihtimali çok yüksek.
Evet.
Çünkü barajı geçen kişi sayısı az. Öğrenciler şanslı. En az üç rehbere gitsinler. E, iyi tercih güzel sürpriz sonuçlar getirecek. Bu yıl öğrenciler için avantaj yılı, gitme yılı. Çünkü başarı sıraları ve puanlar bu yıl İbrahim Bey gerileyecek. Daha az kişi barajı geçtiyse geçenler şanslı. E, mezuna kalanlar üzülmesin. Daha sıkı bir hazırlıkla ideallerindeki mesleklere gitsinler İbrahim Bey.
Yani on iki yıl boyunca okuyacaksınız. Çok kritik bir sınava girmişsiniz. Bir de başarı elde etmişsiniz ama yanlış bir tercih farklı sonuçlar doğurabiliyor.
Kesinlikle bir milyon otuz sekiz bin kontenjan var. Barajı geçen de bir milyon üç yüz bin kişi var. Dikkatli tercih yapan bu yıl hem lisans hem ön lisans programlara çok rahat yerleşecekler. Dolayısıyla onların ideallerine gitmeleri çok önemli. Asla istemedikleri bölümü listelerine almasınlar.
Ee, hocam şimdi siz istemedikleri bölüm, istedikleri bölüm diyorsunuz ama e, bir de veliler faktörü var. E, benim kızım şuraya gitsin, benim oğlum buraya gitsin.
Evet.
Velilere de bu anlamda ne dersiniz?
Son olarak velilere şunu söylemek istiyorum. E, müdahaleci aile olmasınlar, baskıcı aile olmasınlar. Demokratik bir tutum sergilesinler. Ortak karar alsınlar. Yani çocukları ile aile beraber karar alır. Hatta seçmek istedikleri bölümün hocası bir de o sahadaki, mecradaki meslek erbabına danışırlarsa gerçekten İbrahim Bey tadından yenmez bu tercihin. Çünkü e, gitmek istediğiniz bölümün öğrencisi, o sahadaki meslek erbabı, ailenizin desteği, bir de sizin ilgi ve yeteneğiniz varsa bence doğru tercih böyle bir tercihtir.
Evet.